Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ezanımızı dinledik arkadaşlar. Ankara'da çektiğim ezanım Türkiye'ye ait. Şimdi bizler iftar açacağız. İbo böyle yufkalar aldı. Bunları kesti. Güzelce şimdi soframızı hazırlıyoruz. İnşallah bizler de iftarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle hazırladım. Dün arkadaşlar ciğer kızartmıştım. Ben ciğeri, dana ciğeri, İbo sıcağı bir baksana yanıyor. Dana ciğerini arkadaşlar böyle Şöyle kesiyorum şu şekilde. Ondan sonra una bandırıp kızartıyorum ve üzerine de böyle iri soğan, biber, maydanoz, domates baharatlandırıp sos yapıp üzerine döküyorum. Çok güzel oluyor. O dünden kaldı maşallah. Çocuklar çok beğendi. Şöyle ufacık kahvaltılıklarımı çıkardım. Şimdi ben bir mutfağa geçeyim. Şöyle geçiş yapayım hatta. Arkadaşlar bugün videoyu açacaktım. Sizinle paylaşayım dedim ama yapamadım. Aceleye getirdim birazcık. Şuraya azıcık sucuk doğradık. Burada da yine bugün çorba yaptım.
Hurma nerede?
Ney bu?
Hurma.
Hurma masada.
Hı.
Şey arkadaşlar, geçen gün yine yapmıştım. Bunun videosu vardı. Mantar çorbası yaptım.
Bu laf açına başka bir şey yaptım. <laughs>
Evet, <laughs> bir kepçe alayım ben.
Bir tane kepçe alsana sen.
Geldim arkadaşlar. Böyle mantar çorbası kremalı yaptım arkadaşlar. Bir baş soğan doğradım. Unla güzel kavurdum. Krema koydum içine. İbo da bugün içine böyle makarna koydurttu.
Bir avuç makarna attım ufak.
Evet. Tadı falan çok güzel oldu. Ben ilk defa bu çorbayı yapmıştım. Mantar çorbası. Hatta sizinle videosunu paylaştım. Bu ikinci yapışım arkadaşlar. Evde çok beğenildi. Değil mi İbo?
Yenildi ya.
Evet.
Ya Allah eksikliğini göstermesin.
Amin.
Sofrası olamayanlar, karnını doyuramayanlara Rabbim böyle sofralar nasip etsin.
Amin. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın.
Amin.
Saat geldi mi İbo?
altı dakika var.
Tamam. Bir de arkadaşlar şöyle mücver yaptım. Ama
Ama ben kestim.
bu da sizin tarifiniz. Evet, ben hep tavada kızartıyordum. Siz bana dediniz ki ne tavada yapma Emine, böyle fırına sür. Bu da ikinci yapışım. Ee, dediğim gibi hep tavada yapıyordum ama çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce İbo kesmiş zaten. Ayırdı, dilimledi. Şimdi onu ben bir servis tabağına alayım.
Ama bak baklava şekli kestim.
Oklava mı?
Baklava şekli kestim.
He, tamam. Üçgen üçgen. Ayıralım bakalım, tabağa koyalım. İbo da sucukları kavuruyor.
Aynen.
Evet, kamerayı yerleştirdim arkadaşlar. Bugün Lidl'e gittik İbo'yla. Şöyle reklamlar gelmiş arkadaşlar, Türk ürünleri.
Hı.
Reklam değil ama biz kendi ücretimizle aldık. Böyle turşu biber aldık.
Kırmızı acı biber.
Bakalım nasıl, ilk defa açacağız. Gerçi İbo açtı da.
Tadını bilmiyoruz da.
Aynen. Şimdi şunu şöyle bir dilimleyeyim ben. Şuraya tabak getirdim.
Hı. Ay ben buna sarımsaklı yoğurt yapacaktım.
Ama niye?
Unuttum.
Niye tersine devirmiyorsun hatun?
Nasıl tersine?
He?
Pişti mi bunun içi bu?
Bilmiyorum.
Dur bakayım. Hı. Ama soğuması lazım.
Hayır, bunu koyacaktın böyle çevirecekti.
Hmm. Hepsini almayacağım ki.
Ya o zaman niye kocaman tabak çıkarttın?
Evet. Küçük pasta tabağına da koyabilirdim. İbo bunun altı pişmedi ya.
Pişmedi. Çiğ.
Evet.
Aç fırını.
Tekrardan bunu biz bir koyalım. Fırını da toparladıydım.
Alt tarafı sadece pişmedi.
Ya bu borcamların bu kötülüğü var işte, biliyor musun?
Sen de borcamda yapma.
Ben şeyi, alüminyum tepsiyi seviyorum bu.
Ben de.
Dur şöyle bastırayım. Hı. Tamam. At fırının en altına. Olur şimdi o. İşte tam da iftar yapacağımız zaman. Derecesini de aç, olur bu. Bunları kaldırayım ben. Evet arkadaşlar, ben ezanı birazcık erken dinlettim size. Bizler de şimdi geçiyoruz. Bir dakika kalmış. Hemen çorbaları dökeyim.
Acele etme.
Acele etmiyoruz canım.
Hiç acele etme.
Bakalım bugün de makarnalı deneyeceğiz. Ama olur, güzel olur bence.
Olur.
Ben de şey bu, hani evlenmeden önce öyle söyleyeyim.
Ben de.
<laughs> E, tarhana çorbası ya da domates çorbası yapardık. İçine akşamdan kalan makarnayı atardık.
Hı.
Çok güzel oluyordu. O senin, evet. Sen geç geliyorum. Ama mücverimiz olmadı arkadaşlar. Onu tekrardan fırına koydum.
Sabahtan beri yeni mi aklına geldi bakarsan?
Yeni çıkardım gerçi bu. Şimdi olur.
Hı.
Kızarır. Ay ben fazla yemeyeceğim.
Basacağız.
Bu yeter. Hadi bakalım bizler de şimdi oruçlarımızı açalım. Evet, çok şükür arkadaşlar. İftarımızı yaptık. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin İnşallah. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu kaldı. Bunu ben şimdi dürümün arasına koyacağım arkadaşlar.
Dürümün arasına.
Şey. <laughs> Ya, e tamam işte, ne fark ediyor dürümü?
Dürüm yapıyorsun ama.
Ya dürüm ekmek.
Yufkanın arasına koyacağım.
Aynen. Şöyle keseyim. Hatta biraz da sucuk kaldı. Onu da şuraya dürdüm koydum yufkaya.
Şöyle karıştırayım soğanla.
Karıştıralım sonra.
<laughs> Evet. Hiçbir şeyi ziyan etmeyelim.
Günah.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Rabbim iyilik, sağlık, güzellik versin inşallah cümlemize. Bizler iyiyiz.
Aha.
Bugün video yapamadım arkadaşlar. Çok istedim. Ama bir türlü elim kameraya gitmedi. Halbuki elimde video da yok. Video yapmam gerekiyor biliyorum. Ama yapamamıştım. En iyisi dedim böyle. Böyle düşünün dedim. İlk, ilk dedim videonun başına ezanı koyayım dedim. İftarımızı açarken başlatayım. Çünkü böyle hiç yapmadım. Bu sefer de böyle olsun diye düşündüm. Böyle yani. Bugün neler yaptık? İbo'yla dışarı çıktık. Biraz, biraz değil, bayağı bir gezdik. Arkadaşlar vakit geçirmeye çalıştık. Şöyle koyayım. Biraz alışveriş yaptık. Çok değil. Ee, neden çok değil? Çünkü hani her gittiğimde evin ihtiyaçlarını alıyorum. Bugün de fazla bir ihtiyacım yoktu. Lidl'e uğrayalım dedik. Bir de baktık ki şeymiş arkadaşlar, Türk haftasıydı.
Türk haftası.
Güzel ürünler vardı. Geçen seneden ben oradan yufka almıştım. Baklavalık yufka. Sanırsam bir yirmi iki mi öyle bir şeydi. Şimdi yalan konuşmayayım da yanlış pardon.
Geçen sene.
Bu şimdi bugün de öyle aldık ki bu bir yirmi iki idi o baklavalık yufka.
Bilmiyorum. Bakmadım ben. Daha doğrusu dikkat etmedim.
Ya ya iki paket, ben bir paket alacaktım. İbo
Sen nerede bir tane daha al dedim. Onu biliyorum da fiyata bakmadım.
he İbo dedi Emine iki paket al dedi. Börek yaparım diye.
Heh tamam doğru, börek yaparım diye iki tane aldım.
Aynen aynen. Hani dedim <laughs> ama ona hiç yağ koymayacağım İbo.
Böreği sen yapacaksın sanki ben yapacağım.
Geçen sene yaptığımda çok yağlı olmuştu. İzleyen arkadaşlar ya da hatırlayanlar vardır. Şimdi bu sene hiç yağ koymayacağım onu yaparken.
Yufkası mı yağlı?
Ay, böyle çok oluyor. Böyle bir tane de bunu da bir taneye koyayım İbo.
İyi iyi.
Çok gelmesin çocuklara. Yufkası yağlı İbo, bayağı bir yağlı.
İşte diyorum ya.
Geçen sene yaptıydım, vıcır vıcır yağ çıkmıştı. Bu sene hiç yağ koymayacağım. İki paket aldım. İşte şimdiden arkadaşlar niyetleniyoruz. Yapacağım, edeceğiz diye plan yapıyoruz ya. Hani ben hep derim ya, bakalım Rabbim izin verirse eğer, kısmet olursa.
Gitti. Yok tuttu.
<laughs> Ne çileye mi düşürdün?
Düşüyordu.
Her şey nasip kısmet arkadaşlar. Rabbim izin verirse yaparız.
Bir yazı var. O yazıda şey söylüyor. Belki sizler de biliyorsunuzdur. Kul e, nasıldı ya?
Hayal kururken hep.
Bu benim şeye bir WhatsApp yaz, resmime bir geçsene. WhatsApp orada re, prof, resim olarak aldım ben o yazıyı.
Oldu. Kul plan yaparken kader gülermiş.
Hı. He, kul kul plan yaparken kader gülermiş. Yani biz ne kadar plan da yapsak, ben şimdi bunu yapacağım veya bu sene bunu yapacağım, buraya gideceğim, geleceğim, şunu pişireceğim, şunu yapacağım diyoruz ama bakalım arkadaşlar Rabbim bizim için neler yazmış bilemiyoruz. Her şeyin hayırlısı olsun. Ben de şimdi o yufkaları aldım. Hani birini dedim kıymalı yaparım. Bir paketini, bir paketini peynirli. Öyle yaparım diye dedim. Ama bakalım her şey nasip kısmet diyelim. Rabbim izin verirse inşallah. Şu salatalıkları da doğradım ya. İyi çıkmamış dediği bu.
Hoşuma gitmedi.
Evet. Neyse. Buradaki salatalıklar öyle.
Vakti değil ya.
Bu şey ama Türk bakkalından aldığım değil değil mi? Nein, o değil. Onlar iyiydi. Şimdi arkadaşlar ben sofrayı toplayayım. Hem mücverden ne haber? Arkadaşlar <laughs> mücver fırında. Piş, pişti hatta ama bıraktım onu fırına. Yiyemedik. Bugüne kısmet olmadı.
Yarına da var bir gün.
İnşallah yarın yeriz. Sahurda diyeceğim ama sahur fazla yapılmıyor arkadaşlar bizim evde. Şey, su içip niyetlenip yatılıyor.
Yatıyor ya.
Çünkü şey geç yemek yedikleri için evet yiyemiyorlar.
Rahatsız ediyor onu.
Hadi neyse ben geçeyim hemen biraz toparlayayım ya da şu sudan içeyim.
Toparla.
İbo verir misin bardak bana?
Ben de su içeyim.
İç bakalım sen de su. Ama ama <laughs> ama ben bunun hepsini içeyim ya.
He. Bardak yok. İç iç. Araba kullanmıyorsun zaten.
İbo biliyor musun bunlar da şey olmuş bu şişeler.
Pant. Pantsız şişe yok artık.
Bunlarda da var. Ya şey depozito. Bunları bunları atmıyoruz arkadaşlar.
Hı.
Bunlar da şey oldu. Hani alırken ekstra ücret ödüyoruz yirmi beş sent.
Depozito.
Bunları biriktiriyoruz. Su alıyoruz ya aynı onun gibi. Şimdi götüreceğiz. Ya evde çöp biriktiriyoruz resmen ya.
Ne güzel geri dönüşüme katkın oluyor.
Ya geri dönüşüme katkı oluyor da bunları hani saklamak, toplamak da bir mesele.
E kabul.
Bir sürü yer tutuyor.
Ama böyle de çöpe atıyorsun.
Hı.
Dünyayı kirletiyorsun, geleceğini kirletiyorsun. Böyle geri dönüşüme Türkiye'de de yapsalar olur aslında. Çok güzel olur. Ama Türkiye'de garibanlar topluyor, öyle söyleyeyim.
Evet.
Satıyorlar hatta biz torbalara koyup.
Türkiye'de evet büyük, büyük mavi torbayı.
Aynen. Biz Türkiye'de arkadaşlar ne yapardık? Bu şişeler e, çok yer alıyor diye kapağını açıp kıvırırdık şişeyi.
Şimdi İbo'yu görelim bari.
Heh. Heh, ne anlatıyorum? Türkiye'de biz ne yapıyorduk bunları?
Hı.
Kapağını açıp şişeyi kıvırırdık. Yer çok kaplıyor diye çöp atarken.
Evet.
Kapağını kapatırdık. Ufak bir şekil kalırdı. Özel torba, yani özel değil de ayrı bir torbaya toplardık. Çöpün kenarına koyardık.
Toplayanlar.
Aynen. Toplayanlar alırdı öyle. Yani aramazdı çöpün içinde özellikle.
Evet, bir nevi yardım etmeye çalışıyoruz.
Aynen. E zaten içiliyordu ya da şey yapıyorduk.
Evet, biz çok kullanıyoruz, çok atıyoruz o şişeleri Türkiye'de.
Evet öyle de. Sadece biz değil hepimiz yapıyoruz onu. Ayrı torbaya biriktirip poşete.
Hı hı. Ayran bardaklarını, tüm plastik şeyleri o torbaya toparlıyorduk.
Kıvırın onu. E oraya toplardım.
Evet.
Evet, kenara koyardım. İhtiyaç sahibi alırdı toplayan.
Aynen. Neyse arkadaşlar, biz çok konuştuk. Ben hemen şuraları bir toplayayım. Şu yaptıklarımı da bir sarayım, kaldırayım onları. Çilekler orada kaldı.
Bunlar mı?
İbo, şu hurmalara bana yorum geldi. Ne dediler biliyor musun?
Hı.
İnternette satılıyormuş.
Hı.
on beş euro dedi herhalde kilosu. Yok.
Tamam, biz de on beş liraya aldık. Daha uygundur internette ya.
Türkiye'de mi yoksa ya? Türk iki yorum geldi ama hatırlayamadım şimdi. Türkiye'de yüz elli mil-, yüz elli T L'ye mi ne alıyoruz Emine de denildi bu hurma.
Doğrudur.
Ya.
Doğrudur. İnternetten biraz daha uygun olur.
Hı hı.
Ama güzel. Hoşuma gitti.
Evet, güzel.
Günde bir kilo ye.
<laughs> Güzel canım. Afiyet şifa olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hadi arkadaşlar, fazla lafa gerek yok. Ben şuraları bir toparlayayım hemen. Evet arkadaşlar, mücverim şimdi pişti. Şöyle iyice kuruttum onu. Bence şimdi oldu. Ama yenilmedi maalesef. Neyse artık onu da yarın tüketiriz. Şöyle bir ocağımı sileyim. Bunlar burada bir soğusun. İbo'nun dediği gibi yarına da bir günümüz var. <laughs> Allah'tan ki misafirim yoktu bugün. Misafirim olsaydı rezil olduydum. Çorbam güzel oldu. Şurada azıcık sıcak suyum var benim.
Suyumu kaynattım. Çünkü durdukça daha koyulaşacak bu. Güzel. Bu da yarına tüketilir. Zaten bir çorbayla doyuluyor arkadaşlar. Allah bereket versin. Rabbim bereketini de veriyor. on bir ayın sultanı. Bir çorbayla doyuyoruz. Tabii ki şimdi ne kaldı? Buraları toparlayayım. Allah'tan ki makine boş. Hemen doldurayım. Buraları toparlayayım. Bugün çay demlemedim. Meyve suyu falan koyduk sofraya. Her gün çay çayda olmuyor. Bugün İbo şey istedi, kahve istedi. Kahve yaparım. Çilekler var. Sofraya koydum ama yenilmedi. Onlara bir bakarım. Öyle yani. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı hemencek buraları topladım. Şunları da yıkadım hemen elde. Şurada kurusun. Hemen bir kahve suyu koyacağım. Ocağımız şey, sofraya oturmadan önce silmiştim. Ocağım temiz. Bugün alışverişten çilek almıştım iki tane. Birini açtım, sofraya koydum da. Biri de paketli. Dedim bunu İlknur şeyi işe götürür yanına. Burada kalsın. Ben şimdi hemen bir kahve suyu koyayım. Gerçi ben içmeyeceğim kahve. Bu saatte kahve içmiyorum ben. Bakayım kim içiyorsa İbo'ya sorayım. Kahveyi sonra yapacağım arkadaşlar. İbo iki paket şeyi almıştı. Şu yufkaları almıştı. Bunları poşetinden çıkarayım ben. Tabağa koyayım. Bismillah.
Bunları toparlamam lazım arkadaşlar. Böyle bıraktım mı çocuklar dağınık bırakıyor. Ya da kesmeye çalışıyorlar. Ama böyle ben kesip koydum mu hazır iyi oluyor onlara. Hı. Hemen dürüp yiyorlar. Kapaklarını da kapatayım. Diğer ekmekleri de kaldırmadım. Dürüm yaptım ya. Onları da kapatayım. Onları da kaldırayım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvemi yapabilirim. Ben kahve içmeyeceğim ama kendime şöyle e, böbrek ve e, ödem attırıcı çay. Hı. Onu yapacağım kendime. Yine bacaklarımda falan ödemler oluşmaya başladı. Bu iyi geliyor, yardımcı oluyor. İbo'ya da kahve. Dediğim gibi ben kahve içmiyorum bu saatte. Büyük bardağı yaptım. Doya doya içsin. Birazcık da bir şeyler çıkarayım yanına. Ben de videomu burada kapatayım arkadaşlar. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Biraz farklı olsun dedim arkadaşlar vlogum. Yani iftar oldu direkt. İnşallah severek, beğenerek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Ekstradan buradan sizlere selamlar, sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.